Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ben Stumble Pass'i aldım. Çünkü video kayıtta sanmıştım arkadaşlar. Kayıtta değilmiş. Çok özür dilerim. Yani kayıtta sandım, kayıtta değilmiş. Burada ücretsiz iki çarkımız var. Yani ücretsiz açalım. Hayır. Jeton lazım arkadaşlar. Çünkü açacağım şey çark çevireceğim yani. <laughs> Hayır. Arkadaşlar, ben reklam izleyeceğim. Ben reklam izleyeceğim arkadaşlar, tamam mı? Reklam. Çıkarsa sürer. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. İlk açışımda 3 tane çıktı. O yüzden bir tane bundan açıyoruz. Ne gelecek acaba? Hadi bir öf ya. Tilki geldi. Hiç istemiyordum. Ama geldi yine de. Şimdi arkadaşlar azıcık bir maç atalım. 2 tane falan bir maç atalım. 2 maç atalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Yani videoda birinci olamam. Hayatta en zor şey videoda birinci olmak. Mesela bunda. Belki diğerki maçlarda şimdi birinci olurum. Bu arada efsanevi çıktı bana. <laughs> Ne yapıyor? Beyler ne yapıyorsunuz? Adamlar bitirdi biz. Arkadaşlar bu maç en kötü maç dünyanın. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
3 2 denemeyeceğim. Arkadaş ya. Arkadaşlar ilk maçtan bir şey olmaz yani. Kaybetmek de istemiyordum. İkinci maçımıza geçelim. Hiç kaybetmek istemiyordum. En nefret ettiğim şeydi ya. Öf. Kaybettik. Başaramadım. Arkadaşlar. Jungle Roll. Evet. Hayır. Hatta hayır. Belki bir şey yarar. Bir şey. En sevmediğim haritadır kendisi. Jungle Roll. Kazanmışlığım var ama botlara karşı. <laughs> Kendim de botumdur. Bak videodayım diye kaybediyorum. Arkadaşlar bir maçta, ikinci maçtan bir şey olmaz. Artık bu arada o paketi aldığım için hiç reklam olmayacak. Kurtuldum reklamlardan. Videoda istediğim gibi bir şey yapabilirim. Reklamlardan şey yaptım yani. Yırttık. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ben buradan gitmeyi tercih. Bum tak. Bum tak bum bum tak bum bum. Bum tak bum bum.
<gasps> Arkadaşlar son dakika kazandık yani. Videoda birinci olursam çok şaşıracağım yani. Videoda ben hiç birinci olamam bence. Yani ben demiyorum hiç. En sevmediğim haritalar geldikçe ben her zaman kaybederim. <laughs> Ben niye bu kadar şanssızım? Hop. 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 Hayır. Arkadaşlar yine kaybettik. Odaklanınca bile kaybediyorum. Yine. O sefer de kaybederse bana yuh yazın. Yuh Erem yazın yorumlara. Yine kaybedersin arkadaşlar. Yuh Erem yazın. Yuh. Yine kaybedersem yuh Erem yazın yorumlara lütfen. Roblox'ta parkurda düşersem video biter yapalım. Yapmamı istiyorsanız like ve like ve like ve like. Hep like. Doors oynamamı da istiyorsanız like atın, abone, like, abone. <gasps> Yuh Erem yazmayın. Şimdi bunu yaptığım için arkadaşlar yazmayın. Yaptım ya, yazmayın. Şimdi hiç bot kaldı mı? Hayır. Yani şu an gerçek kişilerle botlar oluyor arada. Sırada öyle. Arkadaşlar bana yuh deyin lütfen. Kaybedersen. Yuh Erem yazsın yorumlara. Yani <laughs> Arkadaşlar odaklanıyordum da. <laughs> Bu son turumuzdu arkadaşlar. Şimdi burada bitiriyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.